Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 3 tür saklambaç oynayacağız ve yanımda arkadaşlarım da var.
Evet.
Şimdi arkadaşlar ilk kim ebe olsun?
En son ebe benim.
Tamam hadi.
İlk ben ebeyim. İlk ben ebeyim.
Tamam. Tamam. Koşun koşun saklanın.
Birisi beni takip etsin, onu güzel yere götüreceğim.
Hayır ben biliyorum.
Kasayı.
Bence beni burada hiç kimse bulamayacak.
Hadi saymaya başlıyorum.
Hadi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 26, 6, 9, saklanmayın.
10. Sakladınız mı? Beni umarım bulmaz. 29, 30 saniye son. Geldiğinde direkt gideceğim.
Burada biri yok.
Gel hadi.
Burada biri var mı? Yok.
Arkadaşlar. Şu an gelmedi mi? Ebe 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 ebe. Dım dırım dırım.
Aşağıda mısın?
<laughs> Bak
Çıkmak var mı?
Beni hayatta bulamaz.
iki kişi yukarıda K harfiyle başlıyor ve oradalar. <laughs> K harfiyle başlıyor bak. <laughs>
Aa, hı. K.
Evet, K harfiyle sence ne olabilir?
K.
<laughs> Gerçekten hiç aklına gelmiyor mu?
Aa, gördüm, gördüm, şey gördüm. Aa, gördüm.
Koş koş Emil.
Hey, sabe, sabe.
<laughs> Son bir kişi kaldı.
Ya işte bu kızı gördüm, o bile bilmiyor.
O da benim.
Hadi. Bak K harfiyle bir yerde. Hadi. K K unutma. Aklında kalsın. Yukarıda bir yerde.
Söylemek yok ama.
<laughs> Hadi koş. Bak bak doğru yere gidiyorsun. Doğru işaret. Doğru işaret. Bak bir gizli yer var. Bak bak güzel güzel güzel. Hadi oraya otursaydın. Abi bir yer açılıyor. Koş gel gel koş koş.
İstersen benim yerim. Aa, tamam tamam tamam.
İçine baksaydın bari, içine baksaydın. İçinde biri var.
Ben senin yerini biliyorum. Çok iyi bir yer.
Koş koş geliyor, koş koş. Ve sobeledim.
Ya.
Evet son kalan kardeşim de ve sensin. Hadi çabuk kendini büyüt. Büyüt büyüt büyüt.
Koş hadi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20, 21, 22, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45,
Hemen de başladı. Koşun arkadaşlar. Bak her zaman iyi yer. Her zaman iyi yer. Buraya gelin. Üçümüz burada kalalım. Direkt ebeleriz. Bak buradayım burada. Buradayım. Gel.
Bu 42 43 diyor.
46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 54, 55, 56, 57, 58, 59.
<laughs> Kendimi ben bir küçülteyim. Kendini biraz şey yap. Otur. Böyle şey. Kameralara bakıyor. Yerimizi şu an buldu mu bilmiyorum.
Yoksunuz ki hiçbir yerde.
Gelebilirsin. Gel.
Yoksunuz ki hiçbir yerde.
Gel.
Ya hadi.
Bakayım. Dur şu yere çek.
Gelin abi.
Gelebilirsin.
Yok.
Kanka 3 deyince kaçacağız, tamam mı?
Dur dur dur.
Orada değiliz ki.
Ya bunlar da nereye saklanmış?
Orada.
Geldim geldim sobe.
Hayır.
Sobe. Yok yok.
Tamam artık ablamın yerini öğrendim.
Nerede?
Ya. Sabe.
Neredeyim?
Ben ne bileyim ya.
Bakayım. Bir bakayım.
Acaba neredeyim?
Ben bu bak. Dur istek atayım.
Ebe ebe ebe. <laughs> Ebeledim.
Sobelim. İlk önce ben.
Bu arada arkadaşlar,
Hah tamam.
Hira sıra sende mi? Hira.
İlk ben oldum. Evet, Hira'da sıra.
Peki sen ebe olacak mısın Sobe?
Sonra Eren olacak.
Yanıma gelir misiniz?
Bir dakika.
Buradayım. Bak burada.
Üç tur son
Buradayım, yanıma gelir misin?
Son 2 tur kaldı ve yok son 1 tur kaldı.
Ay bir tur kaldı.
Kim saklanmak, kim şey olmak ister?
Evet.
Evet.
Olanlar olamaz.
Hira sen olur musun?
Ya tamam hadi olayım.
Tamam arkadaşlar.
Buraya gelin, buraya gelir misiniz?
Şimdi hayır gelmeyiz. Ya hadi gel hadi yine aynı yerde.
Sayıyorum.
Hadi hadi koş, burası çok iyi. Koş.
1,
Ama şey biliyor.
2, 3, 4.
Biliyor ya kız.
Hira biliyor.
Hira?
Bilmiyorum.
Açma.
Tamam.
Aç dediğimde aç.
Hadi.
5, 6, 7,
Buraya saklanabilir miyim?
Orada bulamaz seni hiç kimse.
8, 9, 10,
Gel yanımıza gel.
Ben şu.
Tamam.
11.
Gelebilirsin.
Geleyim.
Şimdi arkadaşlar direkt koşmamız lazım. Ben burada olacağım.
Tam kameralara bakayım bir.
Orada, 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 orada dur, dur, Dur. <laughs> Gitti.
Nerede?
Gitti. Burada.
Burası açık kalmış.
Kanka ben gidiyorum. Sobe sobe sobe. <laughs> İlk ben sobeledim.
İlk sen mi?
Evet. <laughs>
Sobe. Hayvan. Sobe. Sobe. Aa, işte böyle beceriksizim.
Hadi. <laughs> Hadi şu an son bir kişi kaldı.
Bir tane erkek kalmış bota diye birisi.
Hadi. Koş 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 koş. Ay.
Onu da ya bir olabilir.
Ya sobeledi.
Söyle.
Ya oha, hepiniz aşağıda mıydı?
Hayır. Gel bak Hira, hepimiz buradaydık.
Söyleme, söyleme, söyleme.
Gel Hira.
Kapatıyor muyuz?
Ben orada değildim, ben orada değildim.
Biliyorum. Hira gel bak buradaydık.
İki kişi oradaydı, ben başka yerdeydim.
Hira yukarıya çık. Gel bak buradaydık biz.
Kim?
<laughs>
Şimdi artık videoyu kapatalım mı?
Hadi gel, hadi gel video bitirelim. Koşun koşun. Evet arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Sizleri çok seviyorum. Mutlaka abone olun.
Büyük bir oğlum, büyük büyük.
Küçülteyim.
Arkadaşlar mutlaka <laughs> abone olun.
Şeriden.
Ve her zamanki bu arada kankam her zamanki gibi like, like,
Selamünaleyküm. Nasılsınız?
Like, like.
like. Bye bye.